Sayın Bakanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kocaeli Üniversitesi Rektörüm, saygıdeğer bilim insanları, gerek yurt içinden gerekse yurt dışından dördüncü Uluslararası Marmara Fen ve Sosyal Bilimler Kongresi'ne katılım sağlayan çok değerli konuklar, hepinizi en içten duygularla ayrı ayrı selamlıyorum. Körfez Belediyesi olarak ülkemizin seçkin bilim kurumlarından birisi olan Kocaeli Üniversitesi'nin öncülüğünde düzenlenmiş olan bu uluslararası bilim etkinliğinin bir paydaşı ve aynı zamanda ev sahibi olmaktan dolayı fevkalade mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Kongremizin kongre konumuz olan ve sizlerle yüz yüze değil de online görüşme yapmamızı bir zorunluluk olarak dayatan bu küresel salgının hayatımıza kattığı yeni normalleri tanıma, çözümleme ve içselleştirme noktasında önemli bir aşama olmasını umut ediyorum. Hayatımızın olası yeni normalleri üzerinden yapılacak bir beyin fırtınası olarak gördüğüm bu kongrenin özellikle kurumsal yapıların görevlerini yerine getirme biçimi ve yetkilerini kullanma tarzı konusunda ufuk açıcı sonuçlar üreteceğine inanıyorum. Kongremizde birey, toplum ve kurumlar üzerinde kalıcı etkiler bırakacağı aşikar olan bu küresel salgın durumunun tüm yaşamsal alanlar üzerindeki etkilerinin aşılması ya da en aza indirilmesi ile ilgili olarak ortaya çıkacak her öneri, yöntem ve analize ihtiyacımız olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum. Belediyeler ve üniversiteler gibi büyük rakamlı personel yoğunluğu olan ve sorumluluk alanında on binler ve yüz binlerle ifade edilecek hizmet talep öznesi bulunan kurumların yeni durumlara çok hızlı tepki vermeleri ve kurumsal evrimlerini süratle gerçekleştirmeleri gerekmektedir. Biz Körfez Belediyesi olarak en başından itibaren salgının yarattığı olağanüstü duruma yönelik olarak hizmet yönetimimizde radikal değişiklikler yaparak hem kurumumuzu hem de vatandaşımızı korumayı büyük ölçüde başarmış bulunuyoruz. Değerli bilim insanları, insanlık olarak bireysel diyalog alışkanlıklarından toplumsal etkinlik kurallarına, dini vecibelerin yerine getirilme tarzından tüketim ihtiyaçlarının karşılanma biçimine kadar hemen her konuda hazırlıklı olunmayan zorlama bir değişim mekanizmasıyla karşı karşıyayız.
Bizi alışık, hazır ve kabul edilebilir bulmadığımız bu hayatı yaşama zorunluluğundan ancak bilim kurtarabilir. Modern hayatın olumlu ya da olumsuz tüm koşullarını yaratan bilim, şimdi insanlığı bu cendereden kurtarmak için tüm gücünü kullanmak zorundadır. Meslek, ilgi, tarz, yöntem, inanç, amaç ve araç çeşitliliği ve fazlalığı içindeki insanlığın kendini koruması ancak bilimin sınıf, meslek, cinsiyet, milliyet, dil, din ve gelenek farkı gözetmeyen kurallarına uymasıyla mümkündür. Yaşadığımız süreç bu durumu hem test etmiş hem de onaylamıştır. Siz değerli akademisyenlerin fikir, düşünce ve araştırmalarının ölçülebilir bilimsel veri olarak ortaya koyacağı her sonucun yeni toplum yaşamımızın temel ilkeleri olarak hayatımızda yer bulacağı muhakkaktır. İnsanın ulaştığı her yere ulaşan, bireyle sınırlı kalmayan, var olma biçimi, yayılma hızı, etki gücü ile tüm hayat sarmalının işleyişini bozan bu salgının kurum yapılarını etkilememesi düşünülemez. Bu noktada Körfez Belediyesi olarak bilimsel verilerin yol göstericiliğinde, yani bir yönetim ve hız, e, hizmet tarzı geliştirmiş bulunuyoruz. Bu yönetim tarzının bu ve benzeri bilimsel kongrelerde ortaya çıkacak aydınlatıcı fikirlerle daha sağlam temellere oturacağını düşünüyorum. Başta insan unsuru olmak üzere kent dinamiğini oluşturan tüm bileşenleri bilimsel değerler paydaşında bir araya getirmek gerekmektedir. Belediyemiz sade vatandaştan esnafa, yöneticiden işçiye, şehirliden köylüye, öğrenciden eğitimciye, çiftçiden emekliye, kamu kurum ve kuruluşlarından özel sanayi ve ticaret ağlarına kadar her alanda dayanışma ve eşgüdümlü müdahale ortamı oluşturmak için büyük çaba içinde olmuştur. Belediyemizin bu çabayı ortaya koyarken aldığı temel referans da herkes için gerekli olan bilimsel yol ve yöntemlere riayet olmadan sosyal yaşamın mümkün olmayacağının, ticaretin yapılamayacağının, kurumsal hizmetlerin yerine getirilemeyeceğinin ve bireysel özgürlüklerin yaşanamayacağının artık iyice netleşmiş olmasıdır. Değerli konuklarımız, sizleri ilerleyen zamanlarda Körfez ilçemizde ağırlamayı arzu ettiğimi bilmenizi istiyorum.
Bilim arayışınızın tüm insanlara daha yaşanılır ve daha ulaşılabilir bir hayatın yollarını bulmakla sonuçlanmasını temenni ediyorum. Başta Sayın Bakanımız, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız ve kıymetli rektörümüz olmak üzere Kocaeli Üniversitesi ve öğretim üyelerine, kongreye katılım sağlayan tüm bilim insanlarına, paydaş kurumlara ve emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Kongremizin bilim dünyası için önemli sonuçları olacağına yürekten inanıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.